Kıymetli arkadaşlar, uzaktan eğitim kapsamında bu süreç içerisinde ülkemizde yaşanan salgın hastalık nedeniyle derslerimizi uzaktan eğitim şeklinde yürütüyoruz ve bu amaçla da özellikle bu dönem, bu hafta içerisinde e, aşırı yüklenmeler olduğu için canlı derslerine video ders yapma gereğini bu hissettik. Böyle bir de bize bu doğrultuda bir öneri geldi yönetim tarafından. Dolayısıyla bu hafta e, konumuzu video şeklinde ben sisteme yüklüyorum ve arkadaşlarımız buradan rahatlıkla izleyebilecekler. Daha önceki e, yüz yüze olan formasyon e, eğitimlerimizde biz e, yaklaşık beş konuyu işledik. Bugün ise e, sınıf yönetim yaklaşımları konusunu işleyeceğiz. Daha önce planladığımız e, konuyu maalesef bizim e, işleme şansımız olmadı. E, şimdi biz bunu e, şey olarak e, işleme şansına sahip olacağız. Uzaktan eğitim şekliyle. Evet, değerli arkadaşlarım, şimdi sınıf yönetim yaklaşımlarını biz bugün işte işleyeceğiz dedik. İlk ele alacağımız kuram Kanin'in araştırma temelli yaklaşımı. Bir defa bu kuram bir e, şeye, teorik bir temele dayanmıyor. Bu daha çok e, bu yaklaşım çeşitli gözlemlere dayanıyor. Kanin'in yapmış olduğu gözlemlere dayanıyor. Ve öğretmenin e, da, şeylerinin, davranışlarının öğrenciyi nasıl etkilediği konusunu e, Kanin araştırmış ve bazı önerilerde bulunmuş. Bunlardan bir tanesi öğretmen sınıfın içinde olmalı diyor. İçindelik kavramını söylüyor. Şimdi içindelik kavramından kasıt şu: öğretmen sınıf içinde olan bitenin her şeyinden haberdar olması, her şeyi gözden geçirmesi, ne olup bitiyor bu konuda bilgi sahibi olması konusuyla ilişkili. İkincisi eş zamanlılık. Aynı anda oluşan iki veya daha fazla olay karşısında doğru olan davranışı öğretmenin göstermesi gerektiğini belirtiyor. Çünkü o sınıfta çok boyutlu bir şey vardı, e, faaliyet vardı. Aynı anda birçok olay eş zamanlı anda olabiliyordu. Bunlara doğru cevap vermesi önemli. Bir diğeri zamanlama ve geçişler. Ee, öğretim etkinlikleri bir kesintiye uğramadan pürüzsüz bir şekilde iyi bir zamanlamayla, iyi bir planlamayla daha etkin bir şekilde yürütülebilir diyor. Bir diğeri, diğeri ise engeller ve ev ödevlerine çeşitlilik. Bu anlamda da özellikle öğrencinin öğretim sırasındaki zorlukları, güçlükleri öğretmenin elimine etmesi, farklı teknikler kullanması, sorunları ortadan kaldırması, ev ödevlerini öğrencinin seviyesine uygun hale getirmesi gibi konulardan bahsediyor Jean Kanin. Tekrar edersem bir, e, sınıfın içinde olup bitenden farkında olmak, Farkındalık, eş zamanlık, doğru tepki verme, zamanlamanın ve geçişlerin doğru yapılması, planının engeller ve ev ödevlerine çeşitliliğin sağlanması konusu bu anlamda önem taşıyor. Bir diğer şey ise demokratik yaklaşım. Yani demokratik yaklaşım bir defa e, öğrencinin haklarını gözeten, ona daha e, dikkatli bir şekilde yaklaşan, onu övgüyle özellikle cesaretlendiren, onu tanıma şeyini ön plana alan, öz disiplini sağlamayı çalışan bir yaklaşım. Bu nedenle özellikle öğrencilerin kendilerine güvenmelerini sağlayarak, bir öz disiplin geliştirmelerini sağlayarak işbirliği içerisinde kuralların belirlenmesi konusu bu yaklaşımın önemli boyutlarından bir tanesi. Bir diğeri dediğimiz gibi tanımak. Şimdi insanı tanımak tabii ki değer vermekle alakalı. Öğrencinin tanınması için özellikle bu dönem çocuklarının ergenlik dönemi içerisinde olduklarını da dikkate aldığımızda kendilerini tanıtmak istiyorlar. Bir yer bulmak, işte Maslow'un saygı konusuyla ilgili olan e, düzeyi e, gereksinim olarak dikkate alındığında insanlar kendilerini tanımak istiyorlar. Şimdi tanımadığımız zaman öğrenci ne yapacak? Yanlış yönlerini ortaya çıkarak kendisini e, tanıtmaya çalışacak. Bir şekilde tanıtmaya çalışacak. Bu nedenle doğru bir şekilde tanınması, ona saygı gösterilmesi, doğru saygın, e, güven içerisinde bir ilişkinin kurulması bu anlamda önem taşıyan hususlardan bir tanesi olarak dikkate alınıyormuş. Tekrar edelim. Demek ki demokratik yaklaşım öğrencinin hak ve hürriyetlerini dikkate almak, ona öz disiplin sağlayacak, güven dolu bir iletişim ilişkiyi sağlamak, öğrenciyi tanımakla alakalı diyebiliyoruz. Bir diğer şey ise destekleyici e, disiplin yaklaşımı. Bay ve Bayan Kanter'lar tarafından geliştirilmiş olan bir yaklaşım. Bu anlamda da yani öğrencinin e, doğru davranışları gösterebilmesi için desteklenmesini esas alıyor. Bu anlamda da etkili bir kural oluşması gerekiyor. Etkin bir sınıf kuralının olması, bu anlamda öğrenci olumlu bir şekilde e, tanımak gerekiyor. Öğrenciyi değil davranışı eleştirmek gerekiyor. Bireyselleştirilmiş bir disiplin kuralının önemli olduğunu belirtiyor. Öğrenciyi pozitif olarak tanımak e, gerektiğini belirtiyor. Yine biraz davranışçı yaklaşımın şeyi var. Bu yaklaşımda öğrencinin övgü şey yapılması, davranışların tekrarını sağlamada pekiştireç vazifesi görebilir diyor. Bilişsel ve sosyal öğrenme yaklaşımı ise yani bu biraz daha biliş şeyini ilişkilendiriyor. Diyor ki öğrencinin davranışları bilmesiyle alakalı. Yani hani bir Çin atasözünde olduğu gibi insanları siz E, hayatlarını işte on yılları düşündüğünüz zaman ona eğitim, bilgi verin felsefesiyle özellikle e, insanların yanlış bilgilerle yanlış davranışları gösterdiklerini, bu anlamda öğrencilerin bilişsel anlamda güçlendirilmesi, uygun gö- davranışı göstermesi anlamında ne yapar diyor? Katkı sağlar. Yani yanlış şemaların, yanlış bilgilerin, bilişlerin ortadan kaldırılmasından bahsediyor. Bir diğer şey ise sosyal öğrenme. Bandura tarafından geliştirilmiş. Bir insan ne yapıyor? Bazı olumlu şeyleri gözlem, gözlemliyor, taklit ediyor. Ee, ondan sonra onları tekrar ediyor. Pekiştirerek bu ne yapıyor? Öğrenmeye gidiyor. Dolayısıyla insanlar çevrelerini etkiler, çevrelerine etkilenir yaklaşımı bu şeyin e, ana düşüncesini oluşturuyor. Modelleme teknikleri bu anlamda çevredeki olumlu örnekleri göstermek için videolar sınıf içerisinde gösterilebilir. Bu, bu nedenle öğrencilerin doğru modelleri ele alması gerekiyor. Bir diğer şey ise danışmacı yaklaşım. Bu varoluşçu felsefeye göre ne yapılmış? Ortaya konulmuş. Özellikle fenomenolojik bir şey önemli. Algılama önemli. Çünkü insanlar algılarıyla hareket ediyorlar. Algılarıyla düşünebiliyorlar. Psikolojik açıdan özellikle duyuları bu anlamda önem taşıyor. Zihin yapıları önem taşıyor. Ve her insan kendi dünyasına göre çevresini algılıyor. Bu anlamda da doğru bir algılamanın olmasını sağlamak ve kişiyi tanımak yine bu önem taşıyor. Özellikle Cinot mesela bu şeylerden bir tanesi, kuramcılardan biri. Etkili bir iletişim kurma, öğrencinin davranışını eleştirmek, öğrenci olduğu gibi kabul etmek gerektiğini belirtiyor. Gordon etkili öğretme konusu üzerine duruyor. Öz denetim ve disiplin sağlamanın önemini belirtiyor ve yardım edici, yüzleştirici ve önleyici yaklaşımdan bahsediyor. Şimdi bunlara baktığımız zaman yüzleştirme yaklaşımında karşılıklı bir etkileşim, iletişim söz konusu. Bu anlamda da e, hiçbir tarafın bir probleminin olmaması gerekiyor. Karşılıklı olarak yüz yüze ne yapmalar lazım? Bu anlamda iletişimi kurmaları gerekiyor. Yardım edici şeyde ise özellikle öğretmen ne yapması lazım? Yardım etmesi lazım. Yardım etme konusunda eğer problemler oluşuyorsa bu anlamda öğretmenlerin problemi vardır. Sorun öğretmendedir. Yani bu yardım etme yaklaşımında. Bir diğer şey ise önleyici bir yaklaşım oluşturulması gerekiyor. Bu, bu nedenle gerekli olan yapının, altyapının, disiplin kurallarının ortaya konulması gerekiyor. Ee, yanlış davranışları ortadan çıkarmak için önleyici bir yaklaşım söz konusu. Bunu eğer şey yapamazsa, burada problem çıkarsa önleme için gerekli olan şeyler, yapı oluşturulduğu için burada öğret-, öğrenciden kaynaklanan sorunlar, yani hata gibi bir şey düşünüldüğü zaman hata kimden kaynaklanıyor? Öğrenciden kaynaklanıyor diyebiliriz. Peki bir diğer yaklaşım ise özellikle Skinner, Thorndike gibi Davranışçı kuramcıların ortaya koymuş oldukları e, davranış ne yapıyor? Edimsel koşullanmada sonuçtan etkileniyor. Dolayısıyla biz olumlu bir şekilde davranışla beraber uyarıcı tepki bağıntısını dikkate aldığımızda bizim o davranışı değerlendirmemiz öğrencinin o davranışı yapma sıklığını arttırıyor. Bu anlamda işte ceza gibi, ödül gibi öğrenciye verilecek olumlu ve olumsuz pekiştireçler ne yapacaktır? Davranışın gelişimini ve engellenmesini sağlayacaktır. Ancak ceza istenmeyen davranışların önlenmesinde etkili bir faktör değildir. Daha çok burada ne kullanılması lazım? Olumsuz pekiştireçler kullanılması lazım. Ceza öğrencide öç alma, öğrencide yanlış alışkanlıklara sebebiyet verme gibi bazı şeyleri o geliştirebilir. Ceza istenmeyen davranışı ortadan kaldırmaz, durdurur. Bu da ne yapar? Geçici bir çözüm olarak karşımıza çıkar. Daha kötü sonuçlara neden olabilir. Bunu şey yapan öğren-, öğrenciler ceza mekanizması ortadan kaldırıldıktan sonra daha kötü davranışlar geliştirebilirler. Bir de cezayla ne olabilir? İnsanlar o cezanın miktarından etkilenmeyebilirler. Yani bir şeyde az bir azar, çok azar, şiddet derecesi nereye kadar gidecek? Dolayısıyla sorun oluşturabilir ceza. Evet, şimdi davranışsal yaklaşımın e, ta Aristo'dan başlayan e, efendim Skinner'e kadar bilimsel kuramcı açısından baktığımız zaman e, klasik, e, ondan sonra edimsel koşullandırmayı içeren bir e, gelişim içerisinde olduğunu söylemek mümkün. Peki başka yaklaşım var mı? Yani bu anlamda tabii ki başka yaklaşımlar var. Özellikle sistemik bakımdan olayı ele alan, ekosistemik bir şekilde, yani bir olayın çevresindeki diğer olaylarla birlikte ele alınması, onların üzerindeki etkilerinin dikkate alınması, öğrenci sorunlarının ailede aranması, çevrede arkadaş grubunda aranması, öğretim yönteminde aranması, öğretmende aranması, okulun disiplin <coughs> özür dilerim, e, kurallarından aranması gibi yaklaşımlar ekosistemik yaklaşımın özelliğini oluşturuyor. Peki ekolojik yaklaşım dediğimiz yaklaşımın neyi var? Yani o özellikle fiziksel çevrenin, oturma düzeninin, sınıftaki öğrenci sayısının, öğretmenlerin beklentilerinin dikkate alındığı çevresel faktörler ekolojik yaklaşımın e, ana şeyini oluşturuyor. Bir diğer şey ise etkili okul. Yani biz şimdi ne bekliyoruz? Okulların e, amaçlandığı, beklentilere uygun e, çabaların gösterildiği yer olarak özellikle biz okulları görüyoruz. Çok sayıda değişken var tabii. Bu değişkenler içerisinde etkili okulda özellikle zorlamadan çok e, amaçlanan davranışların gerçekleşmesi için işbirliğinin sağlanması, esnek yönetim biçimlerinin uygulanması konusu ne yapılıyor? Bu anlamda e, etkili okulun en önemli özelliği olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi biz e, disiplin dediğimiz zaman üç boyuttan sınıf içinde bahsedebiliyoruz. Birinci boyut öğret, öğrenci, bir boyut öğretmen ve üçüncü boyut ise işbirliği. Şimdi biz genelde e, ne yapmaya çalışıyoruz? Bu işbirliğini sağlamaya çalışıyoruz. Yani ne öğrenci tarafına giderek daha öğrenciyi e, serbest bırakma, ne öğretmen otokratik bir yaklaşım sergilemesi, sadece benim dediğim olur mantığıyla hareket etmek gibi değil. Bu anlamda ne olması gerekiyor? E, yani ne şiş yanacak ne kebap. Dolayısıyla etkili bir iletişim sağlanması önem taşıyor. Tabii ki öğrencinin özellikleri birey merkezli, öğrenme merkezli bir eğitimin gerçekleştirilmesi, hedef yönelimli bir öğrenmenin sağlanması günümüzün en önemli ilkelerinden bir tanesi. Öğrencinin aktif olması, süreç içerisinde karşılıklı etkileşim içerisine girmesi, bir ekip çalışmasının oluşması, bireye önem verilmesi gibi davranışlar e, önemli. Şimdi öğretmen merkezli bir sınıf yönetimine baktığımız zaman öğretmen her şeyin yöneticisi, denetleyicisi, kuralları belirleyicisi, ödülleri veren, öğrencinin sorumluluklarını sınırlayan e, ve bu anlamda bir merkezi idare gibi görülebilir. Birey merkezli baktığın zaman liderlik, yönetim paylaşılmış, rehberlik yaklaşımlı bir şeyden bahsediyoruz. Disiplin, öğrencinin öz disiplini önemli, kurallar birlikte oluşturuluyor. Ödüller daha çok içsel, dışsal ödüller değil. Sorumluluk paylaşılmış, her öğrenci grup çalışmalarına katılıyor birey merkezli sınıfta. Evet, sınıf yönetiminde yeni yaklaşımlar var. Kuralların davra kavratılmasından çok güven ve ilişkilerin geliştirilmesi, otokratik bir yönetim yerine demokratik bir yönetim. İş yönelimi sınıftan rutin şeyin öğretimin yapıldığı sınıflar yerine iş yönelimi sınıflar söz konusu. Bir yönetim belirlenmiş reçete yönelikli bir yönetim anlayışından dikkatli karar verme stratejilerini ortaya çıkartan bir yönetim. Kurallara itaat, biat etme anlayışından çok kendi kendini disiplin etmeye yönelik bir yaklaşım var. Bireylerin sınıf yönetimine ilişkin paradigmalar, işte öz disiplinin gelişmesi, kuralların birlikte konulması gibi birçok anlamda ödül ve ceza konusunda farklılıklar günümüzde birey şeyine, öğrenci tarafına, lehine doğru bir gelişim var. Ve sınıf yönetiminde mükemmel bir sınıf Yönetim yaklaşımı yok. Bu anlamda birçok farklı değişken söz konusu. Öğretmen bu farklı değişkenleri dikkatle alması gerekiyor. Ülkenin eğitim politikasını göz önüne alması lazım. Ailelerin beklentilerini dikkate alması lazım. Öğrenciyi dikkat merkeze alması lazım, tanıması lazım. Onun özelliklerini dikkate alması, ona göre şekillendirmesi gerekiyor, ona güvenmesi gerekiyor. Kültürel ve ekonomik yapının dikkate alınması gibi konular var. Evet, son olarak değerli arkadaşlar, bu yaklaşımları bir şey çerçeve içerisinde kısaca dikkatle baktığımız zaman işte davranışçı yaklaşımın e, ta e, Ivan Pavlov'la, işte Aristo'yla kimileri ilişkilendirebiliyor. Skinner'le ilişkilendiriliyor. Zaten en önemli şeyi temsilcisi Skinner. Bu anlamda klasik ve edimsel koşullanma, pekiştireçler önem taşıyor. Bunların ne yapılması lazım? Ee, sınıflandırılması, öğrencilere pekiştireçlerin uygulanması, neden ve sonuçların üzerinde durulması, e, davranışın sönmesi ve davranışın zayıflaması gibi konular pekiştireç türleriyle ilişkilendirirsek söz konusu. Danışmacı yaklaşım, Dra, e, şey Rogers, Ginott gibi şeyler var. Fenomenolojik algılamadan bahsettik. Kişinin kendi algısı dünyasını göz önüne alınması, kendini güçlendir, gerçekleştirmesi, çocuğun varoluş yaklaşım olduğu için sağlanması, uygun iletişim ve sorunu sahiplenmek gibi konular söz konusu. Bunların uygulama boyutunda çocuğu öğrenci olduğu gibi kabul etmek, etkili mesajlar gönderilmesi, yardım edilmesi, rehberlik edilmesi. Demokratik yaklaşım, Dreikers'ın ortaya koymuş olduğu öğrencinin bağlılığı ve demokratik katılımının sağlanması, tanınması, ondan sonra mantıklı sonuçların işbirliği becerileri yeniden yönlendirme gibi uygulamada şeyleri var. Araştırma temelli yaklaşım teorik bir şeye değil, deneysel sınıf içerisindeki uygulamaları şey yapıyordu. Neler vardı? İçindelik kavramı vardı. Zamanlama, pürüzsüzlük, farkında olma ve binişiklik konuları bu anlamda önem taşıyordu. Bilişsel yaklaşım Beck ve Ellis tarafından, sosyal öğrenme Bandura tarafından geliştirilmişti. Bilginin işlenmesi, şemanın gerçekleştirilmesi, bilişsel bozuklukların ortadan kaldırılması, kendini güçlendirme, bilişsel anlamda inançların düzeltilmesi, sosyal anlamda gözlemlemelerin, doğru gözlemlerin ortaya çıkarılması ve bunların taklit edilmesi konusu vardı. Ekolojik ve ekosistemik yaklaşım, ekosistemik bütün var olan e, şeylere ilişkili e, alt sistemlerin dikkate alınması davranışlar konusunda ekolojik yaklaşım çevresel faktörlerin e, önemli olduğunu belirtiyor. Ve destekleyici disiplin yaklaşımda da özellikle olumlu e, dikkatin ve değerin öğrencilere kazandırılması sürecinde onların ısrarcı bir şekilde desteklenmesi, etkili iletişim kullanılması, bu anlamda iyi bir sınıf disiplin planı oluşturulması, olumlu sonuçların orta, şey, ortaya çıkarılması için öğrencinin hak ve hürriyetlerinin dikkate alınması, tartışmaların yapılması gibi e, şeyler e, destekleyici disiplin davranışının ögesini, temel ilkelerini oluşturuyor. Şimdi sizden iste-, isteğim bu e, belirtmiş olduğum ana kuramların e, teorik altyapısının nirengi noktaları, yani birini diğerinden ayırabilecek temel şeyleri, düşünceleri e, dikkatle incelemeniz olacak ve bunlarla ilgili soru sorduğumuz zaman size bu şuna aittir diyebilmeniz olacaktır değerli arkadaşlarım. Ben bugünkü şeyi sonlandırıyorum. Hepinize saygılar, selamlar diliyorum.